Alnınızdaki çizgi sayısına göre muamele gördüğünüz bir dünyayı hayal edin. Niyazi sıradan bir adamdı, alnında 3 çizgi taşıyordu. Yani bu garip dünyanın gözünde vasatın vücut bulmuş haliydi. Bir gün restoranda yemeğini yerken alnında sadece 2 çizgi olan bir zengin yanına yaklaştı. Sistem bu ya çizgisi fazla olan ayağa kalkar. Niyazi sandalyesini hemen bıraktı, kapı kenarına geçip sessizce yemeğe devam etti. Ama çile bitmemişti. İki çizgili bir başka adam elindeki çantayı havaya kaldırdı ve tek kelime etmeden Niyazi'ye uzattı. Anlam belliydi. Taşı ve taşıdı. VIP girişe kadar. Orada çantayı teslim etti ama içeri girmek mi? Haha, çizgi çok geçemezsin. Döndü odasına gitti. Oturdu, düşündü. Sonra ilginç bir rüya gördü. Alnındaki çizgilerden biri silinmişti. Gözünü açtığında o tuhaf silgi elindeydi ve çizgi gerçekten kaybolmuştu. Dayanamadı, VIP alana tekrar gitti. Bir çizgili insanlar neredeyse taç giydirilecekti. O da silgiyi kaptı, ikinci çizgisini de yok etti. Anında hizmet başladı, saygılar, jestler. Derken bir boru uzandı gökyüzünden, Niyazi'yi şak diye yukarı çekti. Sonrası mı? Malzeme oldu. Üç çizgili biri masada düğmeye bastı. Niyazi'nin eti tabağına kondu. Sahi senin alnında kaç çizgi var?